Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Bugün 12 Ocak 2021. Önemli bir video ile sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Bugün 12 Ocak'tı demiştim arkadaşlar. Önemli bir video ekledik sizlere. 4D işçileri maaş zammı açıklamalarına yorum videosu ekledik. Bir önceki videomuzda %70 ile %30 kadroya geçen işçilerin maaşlarıyla alakalı bir maaş farklarıyla alakalı yaklaşık yılda 9000 TL oynuyor arkadaşlar. Maaş farkları. Onun videosunu ekledik. Ayrıca 4D işçilerin Ocak ayı 14 günlük maaş bordrolarını sizlere sunduk. O videoda kanalda mevcuttur. Maaş bordrolarını bakabileceğiniz linki de ekledik. Gel gelelim bu videonun konusuna arkadaşlar. 900.000 işçiye çok önemli duyuru dedim. 2 sayfalık duyuruyu sizlere sunacağım. Arkadaşlar bu resmi yazı Sağlık Bakanlığı'nın yazısı. Lakin bütün işçileri ilgilendiriyor arkadaşlar. O yüzden herkese ilgilendiriyor. O yüzden başta 900.000 işçiye çok önemli duyuru dedim. Arkadaşlar ilk kez ben böyle bir yazı daha önce duymamıştım. İlk kez geliyor. Ekranda gördüğünüz bu yazıya göre arkadaşlar resmi duyurudur bu işçilere yönelik. Eğer tabii ki kamu işçisiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın diyorum. Özel videolarla sizlerle birlikte olmaya devam ediyoruz arkadaşlar. YouTube'da tekiz. Bu yazıya göre arkadaşlar 2 sayfalık yazıya göre dayanışma dilekçesi, dayanışma aidatı verip yetkili sendika dışında başka bir sendikaya üye olanlar ya da hiçbir sendikaya üye olmayanlar, yani toplu iş sözleşmesi yapılana kadar aidat ödemeyecek ve ayrıca yeni sözleşme yapıldığında bile ileriye dönük aidat için sendika, yetkili sendika hak talep edemeyecek ve imza tarihinden sonra aidat alabilecek. Normalde böyle değildi. Dayanışma aidatı verilmesi gerekiyordu işçinin, ücret verilmesi gerekiyordu. Resmi yazıya göre bunlar olmayacak arkadaşlar. Gel gelelim yazıya arkadaşlar. Büyüteyim ekranı. Ayrıca bu yazıya videonun altına link ekledim. Direkt tıklayıp ulaşabilirsiniz. Bilginiz olsun bu 2 sayfalık resmi yazıya. Sürekli işçilerin dayanışma aidatı diyor. Çok acele dağıtım yerlerine diyor. Yazı arkadaşlar taze fırından yeni çıktı. Az önce resmi duyurusu geldi. Biz de hemen sizlere videolaştırmak istedik. Türk Ağır Sanayi ve Hizmet Sektörü Kamu İşverenleri Sendikası'nın Sağlık Bakanlığı Yönetim Hizmetleri Genel Müdürlüğü'ne yazdığı yazıya 7 Ocak tarihinde yazmış. Sağlık Bakanlığı Yönetim Hizmetleri Genel Müdürlüğü de cevap vermiş arkadaşlar. 6356 sayılı Sendikalar ve Toplu İş Sözleşmesi Kanunu'nun üyelik aidatı başlıklı 18. maddesinin 2. fıkrasında üyelik ve dayanışma aidatları yetkili işçi sendikasının işverene yazılı başvurusu üzerine işçinin ücretinden kesilmek suretiyle ilgili sendikaya ödenir hükmüne yer verilmiştir. Ayrıca aynı kanunun 39. maddesinin 4. fıkrasında dayanışma aidatı ödemek suretiyle toplu iş sözleşmesine yararlanma talep tarihinde geçerlidir. İmza tarihinden önceki talepler imza tarihi itibariyle hüküm doğurur hükmüne yer verilmiştir.
6356 sayılı kanunun 36. maddesinin 2. fıkrasında sona eren toplu iş sözleşmesinin iş sözleşmesine ilişkin hükümleri yenisi yürürlüğe girinceye kadar iş sözleşmesi hükmü olarak devam eder. Hükmüne 2019-2020 yürürlük süreçli İşletme Toplu İş Sözleşmesi 4. maddesinin C fıkrasında sona eren toplu iş sözleşmesinin iş sözleşmesine ilişkin hükümlerinin yenisi yürürlüğe girinceye kadar iş sözleşmesi hükmü olarak devam eder hükmüne yer verilmiştir. Ayrıca ilgili yazıda toplu iş sözleşmesinin yürürlükte olan işçinin yetkili işçi sendikasına dayanışma aidatı ödeyerek toplu iş sözleşmesinin yürürlük süresince bitimine kadar toplu iş sözleşmesinden yararlanan işçilerin yeni dönem toplu iş sözleşmesi imzalanıncaya kadar süresi sona eren toplu iş sözleşmesi ile sağlanan mali ve sosyal haklardan iş sözleşmesi hükmü olarak yararlanmaya devam etmeleri gerekmekte olup, ayrıca bakanlığımız için yeni dönem toplu iş sözleşmesi imzalanmadığından yetkili işçi sendikasına üye olmayan işçilerden 1.1.2011 tarihinden itibaren dayanışma aidatı kesilmemesi. Evet arkadaşlar, 1.1.2011 2021 tarihinden itibaren dayanışma aidatı kesilmemesi. 1.1.2011 tarihiyle yeni dönem imzalanacak olan işletme toplu iş sözleşmesinin imza tarihi arasında dayanışma aidatı ödeyerek toplu iş sözleşmesinden ilk defa yararlanmak için başvuran işçilerden ise kanun hükmü gereği yeni dönem toplu iş sözleşmesinin imzalanacağı tarihten ileri doğru dayanışma aidatı kesilmemesi gerektiği hususları mütalaa edilmektedir şeklinde bildirilmiştir. Bu ihtarla Genel Müdürlüğümüzde, müdürlüğümüze bağlı hizmet birimlerinde, sağlık tesislerinde görev yapan işçiler için 1. 31.12.2020 tarihi ve öncesinde 2019-2020 yürürlük süreli işletme toplu iş sözleşmesi dayanışma aidatı ödemek suretiyle yararlanmak için dilekçe veren işçilerin süresi sona eren toplu iş sözleşmesi ile sağlanan mali ve sosyal haklardan iş sözleşmesi hükmü olarak yararlanmaya devam etmeleri, ancak 1.1.2021 tarihinden itibaren işçilerin ücretlerinden kaynaktan dayanışma aidatı kesilmemesi arkadaşlar. Evet. Önemli kısım burası. Toplu iş sözleşmesi dayanışma aidatı ödemek suretiyle yararlanmak için dilekçe veren işçilerin süresi sona eren toplu iş sözleşmesi ile sağlanan mali ve sosyal haklardan iş sözleşmesi hükmü olarak yararlanmaya devam etmeleri, ancak 1.1.2021 tarihinden itibaren işçilerin ücretlerinden kaynaktan dayanışma aidatı kesilmemesi diyor arkadaşlar. Önemli bir duyuru devam ediyor.
2. 1-1-2021 tarihiyle yeni dönem imzalanacak olan işletme toplu iş sözleşmesi imza tarihi arasında dayanışma aidatı ödemek suretiyle yararlanmak için dilekçe veren işçilere ise kanun hükmü gereği yeni dönem toplu iş sözleşmesinin imzalanacağı tarihten sonra ileriye doğru dayanışma aidatı kesilmeye başlanması ve yeni dönem işletme toplu iş sözleşmesi imza altına alınıncaya kadar da taleplerine herhangi bir işlem tesis edilmemesi hususlarında bilgilerinizi ve gereğini önemli arz ve rica ederim. Mehmet İslamoğlu, Bakan adına Genel Müdür arkadaşlar. Evet, daha önce böyle bir yazı görmemiştim arkadaşlar. Siz rastladınız mı bilmiyorum. Yani arkadaşlar diyor ki bu yazıya göre dayanışma aidatı ya da dayanışma dilekçesi verip yetkili sendika dışında başka bir sendikaya üye olanlar ya da hiçbir sendikaya üye olmayanlar yeni sözleşme yapılana kadar aidat ödemeyecek, para ödemeyecek ve ayrıca yeni sözleşme yapıldığında bile geriye dönük aidat için yetkili sendika hak talep edemeyecek ve imza tarihinden sonra aidat alabilecek arkadaşlar. Yazıda bunu diyor. Yani ben yazıdan bunu çıkardım arkadaşlar. Yanlışım varsa videonun altına yazın, düzeltin. Ben yanlışım olduğunu düşünmüyorum ama yani ben yazıdan bunu çıkardım arkadaşlar. Bu da işler için önemli bir duyurudur. Önemli bir gelişmedir. Sonuçta cebinizden para çıkmayacak arkadaşlar. Hayırlısı olsun. Bugün eklediğimiz bu dördüncü video idi. Kanala abone olmayı unutmayın. Kamu işleri, belediye ve TYP çalışanlar adına sizler için özel videolar gün içinde 4-5 video ileten, üreten, bilgiye, belgeye dayalı başka hiçbir YouTube kanalı yok arkadaşlar. Hepsi için uğraşıyoruz, emek veriyoruz. Sizin yapmanız gereken tek şey kanala abone olup zili açmak arkadaşlar ki videoları görebilirsiniz diyorum. Bu belgeleri ayrıca videonun altına link olarak da koydum. Direkt tıklayıp ulaşabilirsiniz. Ekranda gördüğünüz iki videoyu da izlemenizi öneriyorum arkadaşlar. İkisi de özel videolardır ve hepinize saygılar sunuyorum. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar.